Merhaba sayın izleyicilerim, bu videoda soğuk zincir ilaçları olarak tanımladığımız artı iki ve sekiz dereceler arasında saklanılması gereken ilaçlarla ilgili nelere dikkat edilmesi gerekir? Eczaneden alındıktan sonra taşınması sırasında ve evde saklanırken nelere dikkat edilmeli? Bunlarla ilgili aydınlatıcı bir sunum hazırladım. İyi seyirler. Şimdi başlıyorum. Her ilaç ürün haline getirilirken belirli süreler boyunca farklı sıcaklıklarda ürüne uygulanan stabilite yani dayanıklılık testlerinin ardından üretici tarafından önerilen şekilde saklanmak şartıyla piyasaya çıkarılır. Isı, ışık ve nemden saklanılması gereken ilaçlar vardır. Bazıları oda sıcaklığında saklanabilir, bazıları da buzdolabında artı iki ile artı sekiz derece arasında. Bazı ilaçlar eczanede buzdolabında saklanır. Oda sıcaklığında saklanması gerekenler de vardır şüphesiz. Oda sıcaklığı derken yirmi beş derece baz alınmalıdır. Yine eve götürüldükten sonra buzdolabında saklanması gereken ilaçlar da var. İlginç bir şekilde başlangıçta oda sıcaklığında saklanan ancak kullanım sırasında buzdolabında tutulması gereken ilaçlar var. İşte tüm bu karışıklığı netleştirmek, size aydınlatıcı bilgiler vermek için bu sunumu hazırladım. Her ilaç özeldir ve saklanma şartları değişir. İlaçların buzdolabında uygun şekilde saklanması nasıl olmalı? Seyahat sırasında soğuk zincir ilaçlarda dikkat edilecekler ve ilaç saklama sırasında sıcaklık gereksinimlerine uymanın önemi hakkında sizi bilgilerle aydınlatacağım. İlaçların doğru saklama koşullarını her ilaca uygun olacak şekilde öğrenebiliriz. Bunları en net ve kısa yoldan ilaçların saklama talimatları genellikle kutunun üzerinde veya içindeki prospektüsünde yazar, buradan öğrenebiliriz. Eczacı özel durumları mutlaka size anlatacaktır. Buzdolabında saklanması gereken ilaçlar ilaç ambalajındaki talimatlarda buzdolabında saklayın veya artı iki sekiz derecede saklayın şeklinde yazıyor olabilir. Bu derece artı iki ve sekiz derecesi zaten ilacın buzdolabının normal kısmında saklanması gerektiğinin bir ifadesidir. Eczanelerdeki buzdolapları buzdolabının içindeki mevcut sıcaklığı gösterebilen cihazlarla donatılmıştır. Ancak çoğu ev tipi buzdolabı mevcut sıcaklığı göstermez. Bu nedenle ev tipi buzdolabında ilaçların saklanmasında bir takım şeylere dikkat etmemiz gerekir. İlaçları buzdolabı raflarının ortasında tutulması ve buzdolabındaki diğer yiyeceklerden de biraz aralarında boşluk olması önemlidir. İlaçları dondurucu bölmeden ve havalandırma deliklerinden uzak tutmalıyız. Böylece ilaçlara zarar verebilecek buz kristalleri oluşmasını önleyebilirsiniz. İlaçlarınızı buzdolabı kapağının içindeki gözlerde saklamayın. Çünkü buzdolabı kapağı her açıldığında ilaçlar eşit olmayan bir sıcaklığa maruz kalacaktır. Ayrıca ilaçları buzdolabında da olsa bir şekilde çocukların erişemeyeceği bir yerde tutulmasına dikkat edilmelidir. İlaçları buzdolabında saklanmasının üç nedeni var. İlacın etkinliğini korumak ilki, soğuk tutulması gerektiği için bu sıcaklık aralığının dışına çıktığı zaman ilaç etkinliğini yitirir ve dayanıklılığını kaybeder. İkinci sebep ilacın sterilliğini korumak içindir. Yani çeşitli bakteri ve mikroplardan ilaçları korumak gerekmektedir. Bazı ilaçlar özellikle sağlık tesislerinde mikrop içermeyen aseptik ve koruyucu madde içermeyen, örneğin özel göz damlaları var ya da kulak damlaları var. Bunları özel derecede ve soğuklukta saklanması gereken ilaçlar grubuna girer. Üçüncüsü, ilaçların fiziksel formunu korumak için dolapta saklanır. Yani artı iki ile sekiz derecede. Mesela fitil formunda bazı ilaçlar kullanımdan önce erimemesi için buzdolabında saklanması gerekir. Yeni üretilen bazı tip fitillerde oda sıcaklığı da kendini koruyabilenler vardır. Ancak doğrusu artı iki ile sekiz derece saklanmaları şeklindedir. Eczane buzdolabında saklanan tüm ilaçlar hastalar tarafından evde aynı koşullarda saklanması gerekenler var. Eczane buzdolabında saklanırken kullanım sırasında oda sıcaklığında olması gerekenler var. Şimdi bunu örnekle açıklayayım. Şu anda kullanılan insülin iğnelerine bir bakalım. Kutu içinden çıkarılan ilaçlı kalem örneğin dolaptan çıkarıldı. Siz bunu normal kalemdeki ilaç bitene kadar normal oda sıcaklığında kullanabilirsiniz. Ama bu oda sıcaklığı da yirmi beş dereceyi geçmemeli. Ayrıca başlangıçta eczanede oda sıcaklığında saklanan ancak kullanım sırasında buzdolabında tutulması gereken ilaçlar da vardır. Şimdi buna örnek vereyim. Mesela içine su eklenerek kullanıma hazırlanan Amoksisilin etken madde içeren antibiyotikler toz formunda bunlar ilaçlar. Bunlar normal toz halindeyken oda sıcaklığında saklanmalıdırlar. Ancak suyla karıştırıldıktan sonra, yeterli doz alındıktan sonra buzdolabında saklanılması gerekir. Ve buzdolabında saklandıktan sonra çıkarılıp kullanılmadan önce de çalkalanması gerekir. Çünkü çalkalanmayla birlikte İçindeki etken madde homojen şekilde dağılır. Aksi durumda siz sallamazsanız etken madde aşağıya çökmüş olur. Siz ilaçsız kısımdan hastaya antibiyotik vermiş olursunuz. Bu kısımlar önemli. Bu antibiyotikler buzdolabında saklansa da etkinliğini ilaç bitimine kadar, yani dozunda tam kullanımla beş ila on günlük bir sürede tüketilmesi gerekir. Yani dozunda bitmeyen ya da yarım bırakılmış bir antibiyotiğin bir ay iki ay sonra sulandırıldıktan sonra kullanılması kesinlikle doğru değildir. Aynı şekilde antibiyotiği kullandıktan sonra iki üç gün sonra tam dozu bitmeden iyileşme hissedebilirsiniz. Kesinlikle yarıda bırakmayınız. O şişeyi bitimine kadar kullanmanız çok doğrudur. Çünkü siz iyileşti dediğiniz noktadan bir müddet sonra tekrar hastalık nüks edebilir. Bir de seyahat sırasında ilaç taşımada dikkat edilecekler var. Seyahat uzun sürebilir. Soğutulmuş ilaçlarla seyahat etmeniz gerekiyorsa yanınızda bir soğutucu çanta ve buz paketleri bulundurduğunuzdan emin olun. Bu ilaçların kalitesinin sıcaklıklara maruz kalma nedeniyle bozulmasını önlemek için önemlidir. Seyahat sırasında soğutulmuş ilaçları taşımak için kullanılan bir soğutucu örneğini de şimdi sizlere ekrana getiriyoruz. Bir soğutucu çanta ve buz paketleri bu tip ilaçları uzun kullanacaklar mutlaka bulundurmalıdırlar. Şimdi de seyahat sırasında buzdolabında saklanan ilaçlarla ilgili ipuçlarını aktarayım. İlaçları buz torbalarıyla birlikte serin bir çantada saklamanız önemli. Bunu daha önce de söylemiştim. İlacın buz torbasının yüzeyine doğrudan ya da buz aküsünün yüzeyine doğrudan temas etmemesi gerekmektedir. Yani arada bir malzeme olması gerekir. Bu kısım da önemli. Soğutucu çantayı aracın kabin alanına koyun. Hedefinize vardığınızda ilacınızı hemen buzdolabın uygun sıcaklıktaki bölümüne transfer edin. Soğuk zincir ilaçlar, soğutulmuş ilaçlar, soğutulması gereken ilaçlar sıcaklık değişimlerine karşı hassas oldukları için bu soğuk zincir takip edilmek zorundadır. Belirli bir süre boyunca önerilen aralığın ötesindeki sıcaklıklara maruz kalırlarsa bu ilaçlar bozulurlar. Bu nedenle ilaçların fabrikadan hastaların eline taşınması süreci boyunca ideal sıcaklık aralığı korunmalıdır. Soğuk zincir bir ilacın taşıma süresi boyunca önerilen soğuk sıcaklığının korunması, ilacın içindeki etken maddenin size yararlılığının kaybolmaması için, tekrar altını çizerek söylüyorum, çok önemlidir. Oda sıcaklığına maruz bırakılan ve buzdolabında saklanması gereken ilaçlar stabilite açısından birbirlerinden farklıdır. Örneğin insülin iğneleri kullanım sırasında oda sıcaklığında bir aya kadar dayanabilirken filgrastim ve eritropoietin etken maddeli ilaçlar birkaç saat sonra etkinliğini kaybedebilir. Bu tip ayrımları da iyi bilmek lazım. Bu nedenle hastalara uzun süre dayanması mümkün olmayan buzdolabında saklanan ilaçlar varsa eczaneye soğutucu çanta ve buz torbası getirmeleri bu nedenle önemlidir. Ya da böyle bir uygulama yoksa eczacı mutlaka bir buz akisiyle bu tip ilaçları hastalara verecektir. Evet sayın izleyicilerim, dinlediğiniz gibi ilaçların belli derecelerde saklanması çok önemli. Bu konuyu sizlere aktardım. Biraz sonra tabloda bazı özel ilaçların hangi amaçla, hangi sıcaklıkta duracaklarıyla ilgili notlar ve grafikler ekrana gelecek. Lütfen onlarla ilgili de ekranı durdurup notlar alabilirsiniz. Bunlar sizler için önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olur. Bu konuya ilave diğer ilaç saklanmasıyla ilgili videolarım devam edecek. Kalın sağlıcakla.